Bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama şu dönem korona dönemindeyiz. Çoğu kişi diyor ki işte ben zaten evden çalışıyorum, zaten bir tek burası görünüyor, giyindiklerimin bir önemi yok. Fakat sonlara doğru şuraya geldik ve şunları duymaya başladım. İşte korona dönemi kendimizi de saldık. Ee, bu hem kendime kendimi kötü hissettiriyor, işte motive olamıyorum. Hem de işte biraz kilolar aldım. Ben kimse görmese de kendimi iyi hissetmiyorum diyenler, soranlar oldu. Bu yüzden çekiyorum bu videoyu. Akan kumaşlar, yumuşak ve akan dokular kıvrımlı bölgeler için uygun. Bu alttaysa da üstteyse de geçerli. Aynı şekilde düz bölgeler için tam tersi işte tüvitler, yünlü dokular veya tabii ki yaz ayıysa tafta türevi. Yani o kreplerdeki, ipeklerdeki o akışkan doku yerine hani taftanın dokusu nasıldır? Her ne kadar ince olmasına rağmen biraz daha serttir, değil mi? Düz bölgelerde daha sert dokuları tercih ediyoruz. Herkese merhaba, tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu vücut şeklimize göre giyim. Şimdi vücut şeklimize göre giyim çok uzun bir konu. Birçok kaynakta ve birçok eğitimde iki şekilde kategorize ediyorlar. Birincisi kas yapısına ve işte kemiklerin inceliğine, kalınlığına göre. İşte endomorf, ektomorf ve mezoform, mezomorf diye üçe ayrılıyor. Bu kas ve kemik yapımıza göre olan kısmı. İkinci kısmı genellikle işte birçok kaynakta meyve şekillerine benzeterek kategorize ediyorlar. Bu şekillerden kastı da bu vücudun üst kısmı, yani boynumuzdan kalçamıza kadar olan kısmını meyvelere benzetiyorlar. İşte elma vücut tipi dediğimiz bir tip var. Armut vücut tipi var. Kalçaların daha geniş olduğu. E, muz vücut tipi var. Biraz daha hani ince ve hatsız olan, hani askı mankeni gibi olan vücut tipleri. Çilek vücut tipi var. Hani biraz daha üçgen. Bir de ters çilek dediğimiz vücut tipi var. Şimdi fakat bu eğer arzu ederseniz şimdi kitabımızda Ruhunu Giydir kitabında her türlü bu meyve şekillerine göre ve üst kısma göre de anlatıyorum. Ama bu videomuzda bahsedeceğim şey biraz daha kısa, farklı ve biraz daha işin aslında hani o trik denilen kısmı. Eğer ilginizi çekerse lütfen yorumlara yazın ve daha ayrıntılı yapılara ve şekillere göre de anlatmaya devam edelim. Şimdi bu videomuzda neyi anlatacağım? Bu videomuzda daha az anlatılan kısmı anlatacağım. Şöyle, vücudumuzu üst beden ve alt beden olarak ortadan ikiye bölüyoruz öncelikle. Bazı vücut tipleri, yani üstten kastımız yine kalçalarımızdan boynumuza kadar olan kısmı, alttan kastımız da buradan ayağa kadar olan kısmı. Şimdi vücut şeklinden ziyade şuna dikkat etmek çok faydalı oluyor. Bu neden faydalı oluyor? Şimdi sadece olay kendimizi göstermek değil, aslında kendimizi nasıl hissettiğimiz. Mesela şu ara bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama şu dönem korona dönemindeyiz. Çoğu kişi diyor ki işte ben zaten evden çalışıyorum, zaten bir tek burası görünüyor, giyindiklerimin bir önemi yok. Fakat sonlara doğru şuraya geldik ve şunları duymaya başladım. İşte korona dönemi kendimizi de saldık. Ee, Bu hem kendime kendimi kötü hissettiriyor, işte motive olamıyorum, hem de işte biraz kilolar aldım, ben kimse görmese de kendimi iyi hissetmiyorum diyenler, soranlar oldu. Bu yüzden çekiyorum bu videoyu. Diğer zamanlarda da her zaman işinize yarayacak bilgiler bunlar. Şimdi dolayısıyla neden iyi görünüyoruz? Önce kendimiz için, sonra dışarısı için. Şimdi geçelim videomuza. Vücut tipleri her ne olursa olsun bazı insanların üst kısmı düz, alt kısımları kıvrımlı oluyor. Bazı insanların üst kısımları kıvrımlı, alt kısımları düz oluyor. Bazı kişilerin de her iki tarafta, yani komple bütün vücutları kıvrımlı veya bütün vücutları düz olabiliyor. Şimdi size benim vereceğim tiyolar tam olarak bununla ilgili. Hazır mıyız? Ben hazırım Piril sayesinde esprisini yapayım mı yapmayayım mı Muhammed?
Yap hadi.
<laughs> Evet, ben hazırım Piril sayesinde. Bartucuğum, bu arada Bartu benim oğlum. Malum korona döneminden dolayı hep birlikte evdeyiz ve Bartu da bazı çekimlerde bize eşlik ediyor. Teşekkür ederiz katkından dolayı ve biz devam ediyoruz. Ben size şunu anlatacağım. Kıvrımlı bölgelerde neler yapılmalı, düz bölgelerde neler yapılmalı. Bunları not alın ve hangi bölgeniz kıvrımlıysa ona göre, hangi bölgeniz düzse ona göre uygulayın. Yani söz gelimi benim burada bahsettiğim kıvrımlı bölge altla ilgiliyse ve sizin üstünüz kıvrımlıysa orayı değil sadece üstle ilgili olan kısımları alın. Aynı şey düz kısım için de geçerli. Şimdi şuna göre kategorize ettim. Kıvrımlı bölgeler ve düz bölgelerde önce kumaşın dokusuna göre neler yapmalı, dizaynına göre neler yapmalı, omuz ve yaka kısmında neler kullanmalı ve alt kısımda neler kullanmalı. Şimdi bunların aslında çok fazla detayı var ama ben çok fazla uzatmamak için en önemlilerini anlatacağım size. Daha fazlasını istiyorsanız Ruhunu Giydir kitabının içinde çok daha ayrıntılı halleri mevcut. Ben size ana hatlarıyla anlatıyorum. Evet, kıvrımlı bölgelerde kullanılması gereken dokular.
Anne, tostum bitti.
Afiyet olsun. Şifonlar, krepler, ipekler diye gidiyor. Ben hani iki üç örnek veriyorum. Ee, buradan kastımız, yani sizin de anladığınız gibi akan kumaşlar, yumuşak ve akan dokular kıvrımlı bölgeler için uygun. Bu alttaysa da üstteyse de geçerli. Aynı şekilde düz bölgeler için tam tersi, işte tüvitler, yünlü dokular veya tabii ki yaz ayıysa tafta türevi. Yani o kreplerdeki, ipeklerdeki o akışkan doku yerine hani taftanın dokusu nasıldır? Her ne kadar ince olmasına rağmen biraz daha serttir, değil mi? Düz bölgelerde daha sert dokuları tercih ediyoruz. Gelelim dizayna. Kıvrımlı bölgelerde çiçek desenleri, şal desenleri, noktalar, puantiyeler bizi çok daha iyi gösterecek ve vurgu yapacakken düz bölgelerde ekoseler, yanlarda hareketler ve çizgiler bizi çok daha iyi gösterecek. Yani mantıksal olarak da aslında doğru değil mi? Hani bir bölge düzse, mesela söz gelimi alt bölgemiz düzse yanlarda biraz hareket o düzlüğü kıracak ve bizi dengeleyecek. Omuz ve yakalarda Kıvrımlı hatlara sahipsek, yani üst bölgemiz kıvrımlıysa reglan kollar, yarasa kollar ve yumuşak hatlı dokulu şeyler, hareketli şeyler daha doğrusu. Aynı şekilde düz bölgelerde tam tersine omuzlarda daha sert, daha belirgin kesimler, yakalarda ise buradaki yumuşağın aksine daha dik, daha köşeli yakalar çok daha iyi gösteriyor bize. Ve geldik alt kısımları. Şimdi bu alt kısmı ister pantolon olarak düşünün, ister etek olarak düşünün. Yani o şekli verecek şeyler olarak pantolona da eteğe de siz bunu uygulayın. Kıvrımlı bölgelere sahipseniz alt bölgede kloşlar, yumuşak, bol, geniş ve akan kesimler tercih etmeniz iyi olacakken tam tersine düz bölgelerde daha düz, daha klasik kesimler, işte sigaret dediğimiz pantolonlar veya eteklerde işte hafif üstte oturan biraz daha A kesimler sizi çok daha iyi gösterecektir. Eğer hoşunuza gittiyse ve devamını istiyorsanız lütfen abone olmayı ve yorumlarınızı yazmayı, isteklerinizi yazmayı unutmayın ve bizi takip etmeye devam edin. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay demek ister misin son kez? Bay bay.